Günaydın, günaydın. Harikulade bir gün diliyorum. Keyifle, neşeyle, huzurla, sağlıkla, mutlulukla, hayallerimizin de ötesinde bir gün, muhteşem bir haftamız olsun. Sizi çok seviyorum. Gökyüzünden yağsın. Bilişsel Akademi'deki arkadaşlarımızla biz toplayalım inşallah. Bu hafta hiç ummadığımız yerlerden o kadar güzel akışlar, o kadar güzel paralar, bolluk, bereket, sağlık, neşe aksın inşallah. Güne zenginliğin 5 öğesiyle başlıyoruz. Ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım. Ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben gücüm, ben parayım. Ben parmaklarımı kullanıyorum. Dediğim gibi beynimi şaşırtmak için çok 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 önemli arkadaşlar. O yüzden daha verimli kullanmak adına beynimizi bu metodu tercih ediyorum. Profesör Doktor Sinan Canan'ın dediği gibi ve hep söylüyorum, hep söyleyeceğim, biliyorsunuz benim her ofisimde, 5 ofisin 5'inde de mantra defterlerim var. Büyük harfli, küçük harfli yazmamızın sebebi de bu. Ben gücüm, ben kontrolüm, ben parayım, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben gücüm, ben parayım, ben parayım, ben kontrolüm, ben gücüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım. Bu videolar sadece 1,5 dakika arkadaşlar. İstediğiniz kadar söyleyebilirsiniz. Evet, ikinci egzersizimiz Garry Douglas amcamızın mantrası: hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu arada şu saçımın şuraları azalmıştı. Baya baya dökülmeye başlamıştı. Bir serum kullanmaya başladım. Şu an daha iyi hissediyorum. Oh bak, rahatladı saçlarım. Çok zayıfladı ya. Özellikle bu Covid'den sonra inanılmaz bir şey geçirmiştim. Şu önleri çok zayıflamıştı. Tararken falan da çok ciddi sıkıntı çekiyordum. Dedim ki bunun kolayı var mı? Yani bu işi nasıl çözebilirim? Şak diye önüme bir serum geldi. Onu deniyorum şimdi. Hakikaten dökülmelerim çok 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 azaldı. Saçlarım artık dökülmüyor. Daha güçlendi. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 3 numaralı egzersizimiz süper sorular egzersizi. Neydi o süper sorular? Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım?
Bugün finansal realiteme en büyük katkıları kimlerden ve neden alabilirim? Bugün ben kimlere katkı olabilirim? Kimlerden katkı alabilirim? Bugün hayatım çok daha iyi nasıl olur? Bu muhteşem 6 soru hayatımın kilit soruları ve benim hayatımı çok güzelleştirdi. Umarım sizinkini de güzelleştirir, keyifli hale getirir. Böyle sürprizlerle, güzel güzel sürprizlerle yaşatır. Evet, 4 numaralı egzersizimiz, bu grupları açma sebebimiz. Arkadaşlar lütfen sorun. Hayatımızda nefes aldığımızda ne kadar şükran duyuyoruz, minnet duyuyoruz. Her şeyin sonu da başlangıcı da bir nefes. Allah'ım, yani yemek yiyebilmek ne kadar büyük bir lütuf. Yürüyebilmek, gezebilmek. Kimisi ayakkabısının olmadığına dertlenir. Kimisi ayağının bacağının olmadığına. Siz nelere sahip olduğunuzun ne kadar farkındasınız. Bu yüzden şükran egzersizi çok çok kıymetli. Ben hep söylüyorum, benim hayalim, rüyam, biz nasıl 10.000 kişi hep birlikte şükran egzersizi yaparız. Bunun için de destek olursanız sevinirim. Olmasanız da canınız sağ olsun. Olsa da olur, olmasa da olur. Evet, nasıl yapıyoruz şükran egzersizi? Güzel bir nefes alıyoruz. Başlıyoruz teşekkür etmeye. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yürüyebiliyorum, gezebiliyorum, dolaşabiliyorum. Teşekkür ederim, yiyebiliyorum, içebiliyorum. Teşekkür ederim, tad alabiliyorum. Teşekkür ederim, çevremdeki güzellikleri görebiliyorum. Teşekkür ederim, mucizevi bir işim var. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, harikulade insanlarla çevriliyim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, hayattan çok keyif alıyorum. Teşekkür ederim, çok mutluyum. Teşekkür ederim, çok huzurluyum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, mucizevi bir ailem var. Evet, 5. egzersizimiz ben layığım egzersizi. Bunu çok kıymetli Can Aydoğmuş'ta görmüştüm. Ben mutluluğa layığım, ben hayallerimin de ötesinde paraya layığım, ben her şeyin en iyisine layığım, ben bolluğa, berekete layığım, ben lükse, rahatlığa, konfora layığım. Ben huzur içinde keyifle yaşamaya layığım. Ben evlerin en güzeline layığım. Ben arabaların en güzeline layığım. Ben eşlerin en güzeline layığım. Alıyorum ve kabul ediyorum. Bakın, alıp kabul etmek çok çok değerli. Ben kıyafetlerin en güzeline layığım. Ben saatlerin en güzeline layığım. Ben yiyeceklerin en iyisine layığım. Ben içeceklerin en iyisine layığım. Hepsine kendimi açıyorum. Ben milyarder olmaya layığım. Bununla ilgili tüm dirençlerimi yıkıyorum ve iptal ediyorum. Kendimi tüm sonsuz zenginliğe Açıyorum, alıyorum ve kabul ediyorum. Ben her şeyin en iyisine layığım. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Ben tüm dünyanın sonsuzluğun, bolluğun, bereketini, hayallerimin de ötesinde bolluğu ve bereketi alıp kabul ediyorum. Ben sonsuz bolluğu, altını, kazancı kendime çekiyorum, alıyorum ve kabul ediyorum. Bunların hepsine ve daha fazlasına layığım, alıyorum ve kabul ediyorum. Ben çok daha iyisine ve çok daha fazlasına layığım, alıyorum ve kabul ediyorum. Siz alıp kabul edebiliyor musunuz? Sorun kendinize. Ben çok daha iyisine, çok daha fazlasına layığım. Alıyorum ve kabul ediyorum. Ben sonsuz bolluğa, berekete, sağlığa, zenginliğe layığım. Hayatımda olan her şeye şükrediyor ve daha fazlasını alıyorum ve kabul ediyorum. 6. egzersizimiz biliyorsunuz bir oyun. 1'den 5'e kadar bir sayı tutuyorsunuz arkadaşlar ve ben diyorum ki ya bakın burada bakın 800 küsür soru var. Bu sorulardan o sayıda sizin seçtiğiniz sayıda bir soru geliyorsa orada tevafuk vardır. Bu enerjiyi açıyorum ben ve diyorum ki mutlaka size bir mesaj vardır. Bakın gözlerimi kapatacağım. Şöyle yapayım hatta size tam net göstereyim. Açtım. Şöyle bir numaralı soru. Ya para talep etmek için bir nedenim yoksa? Allah Allah. Şimdi siz kendi nedenlerinizin ne kadar farkındasınız? Bir de şöyle bir şey var. Para size niye gelsin? Ne kadar neşelisiniz? Ne kadar heyecanlısınız? Onunla birlikte olduğunuzda onun ne kadar kıymetini biliyorsunuz. Bu gibi nedenleriniz var mı? Siz kimlere fayda sağlamak istiyorsunuz? Onun yoluyla, onun vasıtasıyla. Onunla ne kadar eğlenebiliyorsunuz, keyif alıyorsunuz? Evet, 2 numaralı soruya bakalım ne çıkacak? Evren bana hizmet etmene ne kadar gönüllüyüm? Evren bana hizmet etmene ne kadar gönüllüyüm? Şimdi bunun en güzel örneği benim canım değerli dünyanın en tatlı pembe saçlı kadını Tülin İpek Şahbaz'dır. Biz bir yere gideriz abi, herkes etrafımıza dört döner. Neden? Hizmet almaya gönüllüdür. Evrenin ona hizmet etmesine gönüllüdür. Şimdi ben önceden özellikle bunu söylüyorum. Onu tanımadan önce hep hizmet eden taraftaydım. Herkes başımın üstünde taç, ben yerde paspas. Herkese hizmet. Ya sonra bir baktım, ah ne kadar güzel. O da bana dedi ki Cancım sen çok yetenekli, çok özel bir adamsın. İş yerlerine birer tane böyle sağlam güvendiğin insan koy. Onlar senin oradaki temel direğin olsunlar ve sana hizmet etsinler.
Ondan sonra benim hayatım müthiş değişti. Yani son 3 yıldır biz tanışıyoruz. Son 3 yıldır efsane bir dönüşüme gittim. Çok iyi bir hayatım var çok şükür. Ama çok çok daha iyi oldu. Üstümdeki baskılar çok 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 daha azaldı. Kendimi çok daha iyi hissettim bu vasıtayla. Hizmet almaya gönüllü olarak siz ne kadar hizmet almaya gönüllüsünüz? Evet, bakalım 3 numarada ne gelecek? 3 numara. Arzuladığım hayatı yaratmama izin verecek hangi soruları sormak için kendime izin vermeliyim? Arkadaşlar lütfen ama lütfen arzuladığınız hayatı yazın. Yazın, yazın, yazın. Bak, iki tane şey benim hayatımda çok değerli. Bir tanesi ben önüme çıkan engellerle ilgili. Bunu da yine Can ile keşfettim. Can Aydoğmuş ile, dünya tatlısı insan. Önüme çıkan engelleri yazıp yakıyorum. Tamam mı? Bir de hayallerimi yazıyorum, suya bırakıyorum. Bakın bu ikisini yaptığınızda düzenli olarak hayatınızda inanılmaz dönüşümlerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Engeller yanacak, yok olacak. Güzellikler de açılacak derinliklere, güzelliklere. Evet, 4 numaralı soru. Şimdi bazen bu kumanda çalışmıyor. Kameranın kumandası yok, işte ses denemeleri yapıyorum. Ses denemesine mikrofon yok, takılıyor. Bilmem ne oluyor. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Sevdiğim için de gerçekten burada bir emek sarf ediyorum. Benim için de güzellik ama amacım daha çok insana ulaşmak. Hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Benim bir hayalim var. Ben 10.000 kişiyle aynı anda şükran egzersizi yapmak istiyorum. Destek olursanız bu emeklerimi de taçlandırmış olursunuz. Zaten varlığınız benim için çok değerli. Ama sevdiğiniz insanlara katkıda olduğumuzu düşünüyorsanız bu güzel egzersizlerle, bakın biz her gün 6 tane çok önemli egzersiz yapıyoruz. Bu insanların da çevrenizde sevdiğiniz insanların da faydalanmasını istiyorsanız lütfen ama lütfen linki paylaşın. Evet, 4 numaralı soru. Ya hediyelendirmeyi ve alıp kabul etmeyi kucaklayabilseydim bu neye benzerdi ve böylece her an bana gelmek isteyen her ne ise, yazın bu soruyu, bakın tekrar tekrar izleyin. Her zaman açık kalsaydım ya bu benim zengin hissetmemi sağlasaydı? Tılsımlı sorularımdan bir tanesini paylaştım. Bakalım 5 numarada ne geliyor? Hayatımın herhangi bir alanında mükemmel olduğumu kendime hatırlatmam ve bu keyfi tam anlamıyla hissetmem için neler mümkün? Bir kere kendimizin ne kadar farkındayız. Arkadaşlar bizim 6 trilyon hücremiz var.
Muhteşem bir mekanizmayız. Zaten başlı başına yaratan bizi böyle yaratmış. Lütfen ama lütfen bunun farkına varalım. Herkesin farklı alanlarda mucizevi yetenekleri var. Siz kendinizi ne kadar keşfettiniz? Kendinizin ne kadar farkındasınız? Bugün bunu düşünün. Ve sizce dünyaya niye geldiniz? İsterseniz benim Instagram postlarımdan birinin altına da yazarsınız. Ben de okumuş olurum.